Sen gidecek misin? Niye ya? Aa. Yanlış anlayacaklar bak. Baran <laughs>
Baran, şu kettle'ı getirir misin?
harbiden yanlış anlayacaklar. Niye gidemiyorsun kanka?
Kettle neyini getireyim? Su kaynamamış ki.
E ses çıkıyor.
Ee? Her şey herkesten her şeyden ses çıkıyor ama icraat yok. Bu da onun gibi bir şey.
Bak her şeyden bir, bir laf buluyor.
Evet arkadaşlar, TikTok Olay Magazin'e hoş geldiniz. Bugün de size yine güzel bir video ile karşınızdayım. Evet arkadaşlar, Buse Korkmaz Yusuf'un doğum gününe gitmiyormuş arkadaşlar. Sizce neden gitmiyor? Araları mı bozuk yine? Evet arkadaşlar, yorumlarınızı bekliyorum. Abone olmayı da unutmayın. Teşekkür ederim.